Yaşlı hastaya yapmadığını bırakmamış, onunla alay etmişti vicdansız bakım evi çalışanı. O skandal görüntülerin ardından Türkiye ayağa kalktı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, İstanbul Valiliği harekete geçti ve o bakım evinin faaliyetleri durduruldu. Zavallı adamı işkence eden o sorumsuzsa gözaltına alındı.
Doğru söyle. Beni seviyor musun? Doğru söyle, bana bak. Evet. Gözlerimin içine bakarak söyle. Evet. Tamam.
Vicdansız bakım evi çalışanı hastayı böyle istismar etti. Eziyeti videoya çeken diğer çalışanın kahkahaları pes dedirtti. Skandal görüntüler Türkiye'yi ayağa kaldırdı.
Beni seviyor musun? Doğru söyle, bana bak. Evet. Gözlerimin içine bakarak söyle. Evet. Tamam.
Olay İstanbul Büyükçekmece'deki bir bakım evinde yaşandı. Çalışanlardan biri bakım evindeki bir hastaya hakaret etti, şiddet uyguladı. Yetmezmiş gibi arkadaşı da o anları kayda aldı.
O skandal görüntülerin sosyal medyada yayılmasının ardından Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı ekipler hemen işte bu bakım evine geldi. İncelemelerde bulundular. Hastaya şiddet uygulayan o görevlinin iş akdi hemen feshedildi ve hakkında Cumhuriyet Başsavcılığına şikayette bulunuldu.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve İstanbul Valiliği skandalın ardından harekete geçti. Adli ve idari soruşturma başlatıldı. Mahkemeye çıkarılan çalışan ifadesinde sadece samimi sevecen bir şekilde şakalaşıyorduk, biz bazen böyle şakalaşırdık dedi. Görüntüleri kaydeden çalışansa suçlamaları reddetti. Skandal görüntülerin odağındaki iki isim eziyet suçundan tutuklandı.
Bakım evinin faaliyetleri soruşturma bitene kadar durduruldu. Burada kalan diğer hastalar, yaşlılarsa çevredeki diğer bakım evlerine yönlendirildi. Gece boyunca nakilleri sürdü.
Hastaların yakınları ise sabah saatlerinden itibaren yakınlarının kalan eşyalarını toplamak için bakım evine geldi.
Annem haberlerde duyduğunda söylediğinde ben orası değildir başka bir yerdir diye düşündüm. Hiç beklemiyordum çünkü. Şok olduk açıkçası.
Doğru söyle, bana bak. Evet. Gözlerimin içine bakarak söyle. Evet. Tamam.
Kişi efendim görev başında karşılaşmış mıydınız?
Karşılaştım. Yani hiç öyle bir şeyini görmedim açıkçası. Ne diyeyim bilmiyorum.
İlgili görünüyor muydu?
Görünüyordu evet. Yani babamla konuşmalarında da bir sıkıntı yoktu.
Aileler hala şokta ve tedirgin. Kameralardan kaçan bakım evi yöneticileri gazetecilerin sorularını da yanıtsız bıraktı.